Merhaba, nasılsınız? Bugün günlerden salı. Ben işten geldim. Saat akşam 9'a <laughs> geliyor. Yorgun görünüyorumdur muhtemelen. Açım da bir yandan. Aslında bir şeyler yemeye oturacaktım. Ama aklımdan geçenleri böyle yazma ya da kayda geçirme ya da işte bir şekilde paylaşma, söz haline getirme isteği baskın geldi. Ben de soluğu kamera karşısında aldım. Acaba birkaç dakika beni dinlemek ister misiniz? Çok kısa olursa Reels yaparım. Birazcık daha uzun olursa YouTube olur artık. Bakacağız. Dinlemek ister misiniz? Neymiş bu kızı aç karna yemek masasına oturmak yerine buraya çalışma masasına oturtan şeyler? Eğer dinlemek isterseniz ben pataküte konuya dalacağım. Arkadaşlar diyorum ki duygular bizim oyuncaklarımız. Yetişkin oyuncağı. Yani çocuklarda çok daha yoğun tabii ama yetişkinlikte de kaybetmediğimiz nadir oyun becerilerimizden. Tüm oyuncaklar gibi duygular sıkıntımızı alır, bizi eğlerler. Eğlendirmekten ziyade eylemeye yararlar. Onlar olmasaydı çok sıkılırdık. Ve bu duyguların, oyuncağımız dediğim duyguların içine acı da dahil. Her ne kadar bazen ben kendim için bunu dediğim zamanları çok iyi hatırlıyorum. Ah bir robot olaydım da şu acıyı hissetmemek için tüm diğer duyguları hissetmemeye razı olurdum falan diye inlesek de zaman zaman belki siz de yaşamışsınızdır. Bunlar geçici, yani gerçek isteklerimiz değil tabii ki. Biz insan olarak hissetmemeye dayanamazdık. Bundan ki bir şey hissetmenin hazzı için kendimize acılar yaratırız bazen. Kendimize iyi gelmeyen şeyleri bile bile sürdürürüz bazen. Burada büyük bir dikkatli bir cümle kurmaya çalışacağım. Olan gerçekliği algımızla yoğurur, içine koca koca anlamlar, koca koca değerler atfeder. Yargılarımızın sosuyla bular, katar karıştırırız. Sonra bize o duygu şelalesini yaşatacak gerçeklermiş gibi kendimize sunarız.
Velhasıl duygular oyuncaklarımız ve tabii ki iyi ki varlar. Ancak onları hissederken bir yandan da şunu hatırımızda tutabilir miyiz? Duygularımı hisseden ben, günlük hayat koşturmasında yürüyen, yaşayan ben, düşünen ben. Fakat o yoğun yoğun duyguları hissederken de bir yandan şunu aklımızda tutabilir miyiz? Bunlar gerçekliğin ve benim tamamım değil. Bunların çoğu benim algılama biçimimden, değerlendirme biçimimden, düşünme alışkanlıklarımdan, çarpık inanç kalıplarımdan, geçmiş deneyimlerimden öğrendiğim yanlış genellemelerden vesaire vesaire oluşuyor. Bu duyguları, yani gün içinde koşturup eden, duygusunu yaşayan, deneyimleyen ve düşünen benin üstünde bir ben daha koyup tüm onları gözlemleyen ben olarak bakabilir miyiz bir yandan? Ve ben duygularını hissederken bir yandan o gözlemleyen duygularından öte bir ben yaratabilir miyiz? O yaşam içinde koşturan, düşünen, hisseden, senin üzerinde tüm bunları gözlemleyip yorumlayan bir sen yarat. O zaman kapılıp gitmezsin. O zaman boğulmazsın. Aslında o ben herkeste var, süper ego dediğimiz şey, ama onun sesini duymuyoruz çoğu zaman. Onu yaratmaktan kastım onun sesini duyabilir hale gelebilir miyiz? Böylece haksızlığa uğradığında, ihmal edildiğinde, sırtından bıçaklandığında, hangimiz yaşamadık ki bu duyguları? Gelecek endişesiyle uykuların kaçtığında, insanların ne kadar çiğ ve kötü olabileceklerini o görüverdiğin anlarda, bazen senin de kötü olabildiğini gördüğün anlarda, hayatın sana hakkın olanı vermediğini düşündüğünde, dışlandığında, sevilmediğinde, ayrılıklar, pişmanlıklar, kayıplar, yaslarla dolu o derin elem duyduğun anlarda dahi, acını dibine kadar yaşadığın anlarda dahi üst benliğin seni gözler ve der ki, evet şu an alev alev kavruluyorum belki ama biliyorum ki ne ben biliyorum ki ne bunlar benim gerçeğimin tamamı ne de hayat bundan ibaret.
Duygular oyuncaklarsa eğer, evet, acı da oyuna dahil. Hep alıntılarım ya, şaire selam olsun. Afrika'da dahil diyen şair. Böylece sıkıntıların olduğu dönemlerde de, acı çektiğin dönemlerde de bir yandan itidali elden bırakmazsın. Yaşam enerjin, yaşam tutkun tehlikeye girmez. Çünkü o bizim en kıymetlimiz, en sıkı sahip çıkmamız gereken şey. Ve bizim elimizden ısrarla alınmaya çalışan şey. Yaşam enerjimiz çok kıymetli. Bu söyleyeceğim biraz paradoks gibi gelecek kulağa ama insanın acı çekerken de bir şekilde yaşamdan huzur duyabildiği bir seviye var bence. Biraz o seviyeye ulaşmanın yollarından biri gibi geliyor bana bu yöntem. Biraz bunlardan bahsetmek istedim. Öyleyse esen kalın. Herkese sevgiler. <laughs>